Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz doksan Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz doksan Düşünelim. Ali, okul panosunda yanda bulunan afişi gördü ve çok heyecanlandı. Ben de bu yarışmaya katılmalıyım, diye düşündü. Ali gibi siz de bu yarışmaya katılmak isteseydiniz hangi bilgilere sahip olmanız gerekirdi? Neden? Cevap, yarışmanın nerede yapılacağı hakkında bilgiye sahip olmalıyım, afişte bu bilgi yok. Oryantiringin ne olduğunu ve nasıl oynandığını bilmem gerekir. Yarışmada hangi ekipmanların kullanılacağını veya getirmem gereken ekipman olup olmadığını bilmem gerekir. Yarışmaya katılmak için kayıt yaptırmam gerekip gerekmediğini ve bir ücret ödemem gerekip gerekmediğini bilmem gerekir. Keşfedelim. Doğada bir gün Ayşe ve babası hafta sonu köydeki tarlalarına gittiler. Babası tarlanın etrafına çitleri yerleştirirken Ayşe de ona yardımcı oldu. Tarla, köyden uzakta ve etrafında birçok arazinin olduğu yüksek bir alanda bulunuyordu. Ayşe buradan bakınca köyü göremedi. Köyün hangi tarafta olduğunu merak etti. Babası Ayşe'ye köyün kuzey yönünde olduğunu söyledi. Etrafını dikkatle incelersen sen de köyümüzün bulunduğu yönü kolayca bulabilirsin, dedi. Görsele göre Ayşe kuzey yönünü nasıl bulabilir? Cevap, Ayşe güneşin konumuna bakarak yönlerini belirleyebilir. Sabahları güneş doğudan yükselir ve batıya doğru hareket eder, bu nedenle güneşin karşısındaki yön kuzeydir. Üçüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz doksan ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.